İnsanlar neden ghosting yapar? Bu davranış karşı tarafın iletişim becerisi, duygusal kapasitesi ve olgunluğu hakkında çok şey söyler. Bir önceki videoda ghosting neden üzer? Bunu ele almıştık. Peki insanlar neden ghosting yapar sorusu gelince bunu da açıklayalım istedim. İnsanların bir ilişkiyi bitirirken açıklama yapmaktan kaçınarak, birden ortadan yok olarak o ilişkiyi bitirmesine popüler bir terim olarak ghosting terimi kullanılıyor. Bunun yapılmasının bir sürü kişisel sebebi olabilir ama en yaygın gözlemlenen sebepleri bu videoda ele alacağız. Birinci sebep kolaylık. Bir açıklama yapmak yerine yok olmayı daha az stresli buluyorlar. İkinci sebep iletişim becerisi ve yüzleşme korkusu. Duygularını ifade etmek konusunda yetersiz hissedenler, konuşursam yüzleşmem gerekir ama bunu yapmak istemiyorum diyenler de bu yöntemi tercih ederler. Üçüncü sebep diğer kişinin davranışından rahatsız olmak. Bazen gerçekten ısrarcı davranışlardan korunmak için de bunu yapanlar olabilir ama bu durum istisna. Dördüncü sebep ilişkiyi kısa ve yetersiz gördükleri için bir açıklama yapmaya gerek görmezler. Şöyle düşünebilirler: zaten ciddi bir şey yoktu ki, neden açıklama yapayım? Beşinci sebep bunu yaparak karşıdakinin duygularını koruduğunu düşünmek. Bu şekilde karşıdakini daha az inciteceğini düşünmek. Ve son olarak en kısa ve en basit sebepse umursamıyorlar. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü, bir açıklamayı hak edip etmediğini önemsemiyorlar. Bunun sonucunda bu davranışa maruz kalan kişi kendini yetersiz, değersiz hissedebiliyor. Ama şunu unutmaman gerekiyor ki başkasının gözündeki öneminle, değerinle kendini değerlendirmemen gerekiyor.